Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kahvaltıya simit tost yapacağız. Çok pratik ve lezzetli. Simitimizi ikiye kesip sonrasında sucuk, kaşar peyniri istersek farklı şeyler de ekleyebiliriz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi simit tostumuzun yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, simit tost için simitimi bıçakla ikiye ayırdım bu şekilde. Şimdi e, sucuk ekliyorum. Ben sucuklarımı kızarttım. Çiğ olarak eklemek istemiyorum. Şu şekilde sucuklarımı ilave edeceğim köşelere. Sonrasında kaşar peyniri ekleyip kapatacağım. Bir tane daha ekleyelim. Çiğden de yapabilirsiniz ama ben tostun içerisine direkt çiğ koyunca çok iyi pişmediğini düşündüğüm için bu şekilde yapmak istedim. Şimdi kaşar peynirlerimi ekliyorum. İnce doğrarsak daha iyi olur. Gayet yeterli oldu ve üst tabanını şimdi şu şekilde kapatıyoruz. Aynı şekilde bir tane daha hazırlayacağım bu şekilde. Sonra tost makinesine basacağız arkadaşlar. Evet, tostlarımızı hazırladık. Simit tostlarımızı. Şimdi tost makinemizin içerisine yağlı kağıt bir tane koyuyoruz. Simitlerimizi de dikkatli bir şekilde şöyle üzerine ekliyoruz. Kaşarlar eriyene kadar arkadaşlar çok uzun tutmuyoruz. Çünkü yoksa aşırı sertleşir. Kaşarlar eriyene kadar pişireceğiz. Şimdi dediğim gibi kaşarlar eriyene kadar pişireceğiz arkadaşlar tostumuzu. Evet, bir üç dört dakika içerisinde hazır oldular arkadaşlar. Şimdi tabaklarımızı alacağız. Evet, simitlerimiz, simit tostlarımız hazır arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.